Hadi yağmur yağsın bu gece. Bütün sokaklar ıslansın. Arınsın bütün memleket. Molotof kokan sokaklar. Aşıklar çıksın dışarı. Görsün yağmurun rengini. Meşrularla kurulansınlar. Sussun bütün memleket. Ve yağmur yağsın. Ve susun. Duyun hanelerdeki çığlık seslerini. Yoksulluk kokan ocakların farkına varın. Anlaşılamayan insanlara anlatın anlaşılamadıklarınızı. Ve sular sellere ve dereler denizlere karışsın. Yokluk yok, umutsuzluk kaybolsun. Duyun uğultulu sesleri. Bir çocuğun kaybolan misketlerini arayın toprak aralarında. Her akşam kapınızı bir mutsuzluğa kapatmayın. Aralayın perdeleri. Görün kaldırımlara yuva yapmış insancıkları. Okşayın yıpranmış saçlarını. Demeyin öyle yabancı. Değil misin sen yabancı? Sancılı değil misin? Çıplak geldin, çıplak gideceksin. Yüksek binaların efendisi değil miydi Sabancı? Duyun artık kendinizi. Duyurun hanelerdeki hıçkırıkları. Böl ekmeğini. Tadı bak nasıl hoş. Bir avuç mutluluk nasıl hoş. Karanlıkta uyuyamayanlar, can yoldaşından gizli gizli ağlayanlar, tuzu olmayan yemeğe gözyaşı katanlar. Günün öğünlerinden biri mutsuzluk olmasın. Çaresizlik ecel olmasın. Duyun duyamadıklarınızı ve görün, bakmayın. Anlayın ikisinin arasındaki farkı. Gömülmeyin öyle sükuta. Bir yetimi okşayın. Yetimliğini okşayın. Bir gülü solmadan okşayın. Boş vermeyin. Vazgeçin artık vazgeçmekten ve duyun hanelerdeki hıçkırıkları. Kalın sağlıcakla.